Merhaba arkadaşlar, yine bir videoda yine birlikteyiz. E, Şifalı Bitkiler kanalına abone olmanızı istiyoruz. E, bu videoda bahsettiğimiz bütün bilgileri video altındaki detaylarda sizin için yer verdik. Oradan da okuyabilirsiniz. E, salepten bahsedeceğiz. Harika bir içecek olarak kullandığımız kış günlerinin vazgeçilmezi salepin e, bitki halini şu anda izlemektesiniz. E, salep tarlasındayız hatta şu anda. E, yumrulu bitkiler familyasındandır salep. Kırmızı ve mor çiçekleri olan çok yıllık otsu bir bitkidir. seksen türü ve pek çok melezi vardır. İlginç. Halk arasında da çayır otu da denir. E, salebin kök ve yumurtaları, yumruları çiçek açma mevsiminde toplanıp yıkanır. Sonra da on dakika kaynar suda haşlandıktan sonra güneşte kurutulur. E, toplama sırasında ana yumruya dokunulmaz. Yan yumrular alınır. E, toplayıcılar bitkinin yumrusunu aldıktan sonra gelecek yıl söktükleri yerden yeniden yumru verir. E, yumrular bir ile dört santim uzunluğunda yarı saydam, kirli beyaz renkte, kokusuz ve lezzetsiz parçalardır. Değirmende toz haline getirildikten sonra kullanıma hazır hale gelir. Değeri çok yüksek, şifalı bir bitkidir salep. Dondurma ve muhallebi çeşitlerinin bileşimine girer. Tozu kokusuz ve lezzetsiz olmasına rağmen pişirilince güzel reyha ve tat kazanır. Kışın ısıtıcı ve zindelik verici, üşümeyi giderici, terleticidir. Salep eskiden cinsel gücü arttırıcı olarak kullanılırdı. Günümüzde hem güçlendirici hem çocuk ishallerini kesici olarak kullanılırsa da asıl tüketimi içecek şeklindedir. Salep'in e, şu an videoda görmektesiniz zaten seksen çeşidinden, çeşitli aşamalarından birini de izliyoruz. E, salep'in. E, şöyle yapılır salep. beş on gram salep tozu nişasta ile birlikte az miktarda soğuk veya sütle eritilir. Üzerine on, yüz cc su veya süt konup karıştırılarak pişirilir. Boza kıvamına gelince şekeri katılır. Biraz daha karıştırıldıktan sonra ateşten indirilir. Üzerine tarçın veya zencefil serpilerek içilir. Hakiki salepin, Taşköprü salebinin vereceği şifalar şöyle sıralanabilir. Bakın hakiki salepin seksen çeşidinden bahsettik. Bunu da ihmal etmeyin. İltihaplı şişliklere lapa şeklinde konursa iltihabı akıtır. Sütle, bilhassa keçi sütüyle pişirilerek yenirse e, şehveti arttırır. Basur için su ile kaynatılır ve lapa şeklinde memeler üzerine konur. Yaralar üzerinde tozu ekilir. Vücudun kuvvetlenmesi ve ishal üzerine etkilidir. Ancak fazla içilirse ishal yapar. Hanımların adet hallerini düzenler. Kadın ve erkekte cinsel gücü arttırır. Birçok güçlendirici macunların terkibine girer salep.
Ee, iktidarsızlığa karşı altmış gram salep, on beş gram tarçın, on beş gram karanfil, on beş gram havlucan toz haline getirilir. dört yüz gram balla karıştırılarak macun yapılır. Sabah akşam bir iki kaşık yenir. Ee, dalak hastalıkları üzerinde de el ve ayak titremelerine karşı etkilidir. Ee, göğüs yumuşatıcıdır salep. Öksürüğü giderir, balgam söktürür. Bilhassa bronşitli çocuklarda sütle kaynatılmış salep içirmek çok faydalıdır. Soğuk algınlığına sütle kaynatılır, içine şeker veya bal konur, sıcak olarak içilir. Zihni çalışma gücünü arttırır. Kışın ders çalışan gençlere ve beyin gücünü kullanan kimselere kesinlikle salep tavsiye edilir. E, kalbi güçlendirir ve kuvvetlendirir, sinirleri güçlendirici etkisi vardır. Solucanları düşürmek için sabah aç karna suda pişirilmiş şekilde yenir, e, içilir. Önemli bir not vermek istiyorum burada. Salep kalın bağırsak iltihabı ve bağırsak kanaması olanlara kesinlikle tavsiye edilmez. İthal sünni salep, yani beyaz renkli ince bir tozdur. Nişasta ve kristal e, taşımaz, suda kolayca şişer. E, bunlar da farklı farklı alanlarda kullanılır. seksen çeşidiyle karıştırmamak lazım. Bizim izah ettiğimiz salep e, taş köprü salebinin üzerineydi. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Şifalı Bitkiler kanalına abone olun arkadaşlar. E, sağlıklı günler diliyorum.